Acıları çekmemiş olan nereden bilsin? Elini cebine atıyor, çıkar diyor cebinden parayı. Paraya ihtiyacın mı var? Al bunu senin olsun diyen, unutturur para her şeyi diyen. Ya geç o paradan, geç maldan, mülkten, geç her şeyden geçersin ama gönlün o sevgiliden geçer mi? Gönlün sevgilinin peşinde düştüğün çölünde inlemekten geçer mi? Sök at, sök at kalbinden diyorsun. Söküp atmak, sözünü söylemek bile başkasına kolay gelir. Ya sana ağır gelmiyor mu? Çok çok ağır geliyor. Çok ağır geliyor unutmak seni. Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.